Bir padişah mecliste sormuş ki en kıymetli an nedir? En kıymetli görev, en kıymetli sorumluluk nedir diye sormuş. O meclis içerisinde insanlar cevap vermiş ama padişah tatmin olmamış. Sonra ehli hikmet, ehli hakim bir zat demiş ki sultanım ben senin sualinin cevabını biliyorum. Nedir? En kıymetli an şu anda içinde bulunduğun andır sultanım. Şu an. Şu an. En kıymetli görev şu anda yapmış olduğun iştir. En kıymetli, ehemmiyetli sorumluluk da şu anda üzerinde durduğun, mükellef olduğun sorumluluktur.